Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu derste Flutter'ın temeli olan Dart programlama diline giriş yapacağız. Şöyle düşünün, Flutter aslında görsel kısmı, yani uygulamamızın dış yüzü, ama bu yüzü hareket ettiren arkasında motor Dart dili oluyor. Yani Flutter'da bir butona basmak, bir API'den veri çekmek, hatta sadece bir yazı göstermek bile Dart ile mümkün. Peki neden Dart? Çünkü Google Flutter için sıfırdan bir dil tasarlamak yerine Dart'ı özel olarak optimize etti. Hem kolay öğreniliyor hem de çok hızlı çalışıyor. Dart'ın sade bir söz dizimi bulunuyor. Özellikle JavaScript, Java veya C# geçmişiniz var ise çok hızlı bir şekilde adapte oluyorsunuz. Ayrıca Dart'ın hot reload gibi harika özellikleri var. Kodda yaptığım bir değişikliği anında görebilmek bir geliştirici için çok büyük bir konfor, çok büyük bir nimet. Ve bu kursta Dart'ı sıfırdan öğrenip Flutter üzerine nasıl kullandığımızı detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama önce gelin Dart'ın temellerine birlikte bakalım.